Nasıl gidiyor etkinlikler? Memnun musunuz?
Evet, çocuklar için böyle bir şey, yani böyle bir imkan çok güzel.
Bütün oyunlar ücretsiz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bizim 3 tane, üçünü de getirdik. Böyle bir imkan yani.
İftara kadar burada mısınız?
Bakalım, <laughs> sırayla hepsini oynamak istiyorlar. Fırsat buldukça gelip burada değerlendirmek istiyoruz.
Çok fazla oyun alanı var.
Evet, o çok çok güzel. Çocuklar bile şaşırdı.
Ha, en çok hangisini seviyorlar?
Tren, ilk önce trene saldırdılar. Şimdi artık sırayla <laughs> şişme balonlara deniyorlar.
Şimdi buradan mı başladınız?
Tren, önce tren vardı, seyyar tren.
Trenle başladın.
O sıraya koyduk, hep şişme balonlara geziyorlar.
Oh, süper. Daha bir sürü var bu tarafta. Kum havuzu falan var. Kaç yaşındalar?
11.
Nasıl, memnun musun?
Memnunum.
Nasıl böyle en çok sevdiğin oyuncak hangisi oldu?
Bununla ikisi arasında.
İkisi arasında kaldı.
Evet.
Peki o biraz daha büyük gibi, daha güzel gibi sanki.
Evet, o daha güzel.
Ben olsam onu seçerdim.
O zaten.
Peki var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Çok teşekkürler.
Ramazan'la ilgili konuşmak ister misiniz?
Çok teşekkürler. Sadece onu diyebiliriz. Her şeyden çok memnunuz. Çocuklar için böyle bir imkan, böyle bir düşünülmüşlük büyük bir erdem diyorum. Sağ olsunlar düşünenler, hazırlayanlar.
Belediyenin bir hizmeti.
Evet, biliyorum, büyük şehir.
Evet, Özlem Çerçioğlu'nun.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz ondan da?
Tabii çok memnunuz. Çocuklara verilen hizmetten daima arkasındayız ve takdirle karşılıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi Ramazanlar dilerim. Hoşçakalın.